Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz. Bugün sizlerle kadromuzun yeni halini ve e, çok enteresan bir sürpriz bir olay oldu. Onu da söyleyeceğim. E, bu videoyu zaten onun için çekiyorum. Hem de hani e, arada çok böyle boşluk olmasın diye e, bir video çekiyorum. En son arkadaşlar hatırlarsanız Ederson, Shaw, Cancelo, Ndombele gibi transferler yapmıştık. Ve elimizde de otuz milyon e, coins'e yakın para vardı. E, ben işte e, hatta e, yorumlara şey yazanlar olmuş. Nasıl coins kasıyorsun abi diye. Göstereyim arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Hani çok basit, yani çok bilinen bir şey ama birincisi arkadaşlar şu oyunculara, yani şu tip e, bu oyuncular hani Premier Lig Tots'uyla ya da Süper Lig Tots'uyla gelen oyuncuları, evet arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, bir BlueStacks ile ilgili klasik bir hata aldık. Ee, yapacak bir şeyimiz yok. Evet şimdi e, size o gösterdiğim yere gidelim. Kadromuz en son o şekildeydi. Kadroya eklenen oyuncuları söyleyeyim. Yüzlük Messi aldım. Ee, yorumum şudur. on üç milyon aldım ben. Ee, on üç milyon için bence gayet iyi bir adam. Gidip var diye atıyorum e, zamanların beş milyon alanlar falan. Hani bir şekilde bir şeylerinizi satın yapın, o adamı alın derim ben size, Messi'yi. Kimyalamak da şöyle basit. E, bu etkinlikten doksan sekizlik olmaz alacak oyuncular çok rahat kimyalayabilir. E, Fofana veya bunun ismi farklı olur, Bamford olur, başka biri olur. <clears throat> Bunlar arkadaşlar aşağı yukarı bu fiyatlara e, hemen aldan koyan oyuncular var. E, botlar var, oyuncular var. E, bunu genelde yüz elli iki yüz bin altın arattığınız zaman çok nadir çıkar. iki yüz elli civarı yazdığınız zaman da, da genellikle her zaman çıkar. E, yenile yapmanız gerekiyor sürekli. E, onun dışında da bir diğer coins custom taktik şu. E, bu çok klasik bir taktik. Böyle altmış ellilik şu anda görüyorsunuz zaten hiç para etmiyor yani. Daha zaman geçti. Çok kısa bir süreliğine bu iş geldi. Ee, gerçekten bunları çok iyi paraya sattım. Bunları arkadaşlar yani her videomda söylüyorum artık. <clears throat> Göstermek istemiyorum ben bu taktiği ama hani kanalımıza yeni gelen kişiler olur, bir yeni izleyenler olur falan. Bunları aklınızda bulunsun. Bak bu tür oyuncular bende çok fazla şekilde depolu, depolu halde duruyorlar.
Bir dünya. Ülkesi, şeyi, takımı, ligi hiç fark etmez. Toplayabildiğiniz kadar toplayın fakat belli başlı böyle ülkeler var. İngiltere, Fransa, Brezilya, Almanya, o tip ülkeler biraz daha e, aktarım için daha fazla ihtimalli oluyor. Gördüğünüz gibi şu anda hiçbir şey fark etmiyor. E, ve sürprizi göstereyim ben size. Biliyorsunuz ki La Liga geldi yeni olarak. Ve La Liga'daki bu oyunculara bakalım. Evet, La Liga'daki e, Prime Icon Xavi. Tabii ki yani normal. Puskas var. Real Madrid'de oynamıştı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam tabii ki. Evet, Real Madrid'de oynamış. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Llorente var. Ee, ben özellikle yorumlarda gördüm abi işte şeyim e, atıyorum yüz genim falan. Arkadaşlar e, o seviyedeki arkadaşlar sizin kadronuzu alabileceğiniz en iyi adamlardan biridir Marcos Llorente. Ee, yani bence gerçekten verileri inanılmaz duruyor yani doksan dörtlük bir adam için ve zaten Marcos Llorente bilgisayardaki yani e, PlayStation'daki FIFA yirmi birde de çok O P bir oyuncuydu. E, burada da gördüğünüz gibi gayet iyi bir oyuncu. Hatta doksan altılık Ndombele'den bin kat daha iyi diyebiliriz. E, ben burada buna açıkçası direkt Llorente'ye yöneldim. Burada da Trippier var. E, kimyalaması kolay. İngiliz. La Liga. Iago Aspas. Varane zaten değişmez oldu artık. Varane'la Toni Kroos. Casemiro, bu oyuncular hep değişmez yani. Benzema, Oblak, Messi. Klasik artık bunların şeyi oldu. Yedeklerdeki oyuncularımıza bakalım hemen. Yani burada da ben bayağı bir paket açtım. Yani burada burayı çok açmadım da şu Premier Lig'de komple şu altıyı aldım ama şuradan bir tane vermedi oyun. Yani burada da arkadaşlar açtığımda şu ikisi çıktı direkt doksanlık çıktı, bir de seksen dokuzluk sağ bek Jesus Navas çıktı. Topluluktaki durumumuza bakalım arkadaşlar. Ee, topluluktaki durumumuz şu anda sekiz bin, e, dokuz bin iki yüz, dokuz bin üç yüz puan aşağı yukarı. Ee, bu etkinlikte bin yedi yüz fiş alacağım. Ee, yeni gelen La Liga'da. Ve Overmars'ı kesin olarak kadromuza katıyoruz arkadaşlar. Overmars'ın da şöyle verilerini göstereyim ben size. yüz otuz bir hızı var. yüz on iki şut, yüz dokuz pas, yüz yirmi bir şey. Gerçekten inanılmaz ötesi bir yani veri. E, biraz bitiriciliği düşük ama olsun. Yani yapacak bir şey yok. Orta açması falan yani şey adamı bitirir yani.
E, onun dışında bakalım şöyle. E, iki şeyden ilk onluk veriyor. Biraz o kötü olmuş yani. Ama e, en azından bizim kimyamızla iyidir yani. Beckham var orada benim de. Beckham'la iyi kimyalaşıyor ve sürpriz olan şey de arkadaşlar. Burada ben Cancelo'yu aldım buradan. E, buradan da işte Shaw'u alacağım bir sonraki şeyde ama ben bu Moore'u alabiliyorum arkadaşlar. doksan sekizlik ikinci prime ikonumuzu alabiliyoruz. Bunda defansı yüz otuz bir, hızı doksan yedi, fizik yüz altı, e, markajı yüz kırk. Hani iyi, bu gayet iyi bir stoper. E, ben bunu şey şöyle alabiliyorum. Şimdi bunun dışında e, beş büyük lig geliyor değil mi? üç tane daha ligimiz gelecek. La Liga'nın La Liga'dan aldığımız e, T O T S biletleri topluluktaki Overmars'a gidecek ve üç tane şey kalıyor. üç tane ligden de bin yedi yüz lira alacağız. E, üç bin dört yüz, beş bin yüz alıyoruz. Yani bunu da alıyoruz her türlü. beş bin yüz. Burada da yüz yetmiş beş var gördüğünüz gibi. Zaten günlük oynamayla beraber puan alacağız full. Yani bu o, e, Moore'u da her türlü alabiliyoruz arkadaşlar. Onun haberini vereyim dedim. E, ve kadrodaki planım da şu. E, geçen videoda onu söylemiştim zaten. Griezmann'ı e, bir dakika bu değil. Griezmann'ı buraya çekeceğim. Çünkü burada Fransız Fransız Ndombele ile uyuşacaklar ve Messi kimya vermesi için bu adamın kesinlikle kadroda durması lazım. Overmars da gelecek. Overmars da bununla eşleşecek. De Bruyne ile ve Beckham'la feci bir şekilde kimyalaşacaklar. Ve Messi'ye de kimya vermiş olacak. Şuradaki Bamford'da artık bir gitsin, gerçek genimizi görelim yani. Herhalde yüz otuz dört veya yüz otuz beş olacağız. Overmars'ın e, alımını beraber yapacağız bu arada. Videodayken yapacağız. Çünkü e, bu videoyu bilerek atıyorum. Hem bilgilendirme olsun. Coins kasmamı çok merak etmişsiniz. E, yani yazanlar olmuş yorumlara. Ben de onun için bu videoyu çekiyorum aslında bir yerde. E, bir de arkadaşlar şöyle oyuncularınızı arada bir, yani şu altın oyuncular bu Division Rivals etkinlik, yani şu şeylere genelde fiyat çıkmıyor. Şöyle hatta şunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi çıkmıyor. Ama bazen çıktığı zaman da gerçekten çok enteresan fiyatlar çıkıyor. Ben daha dün, dün gece, e, iki gibi falan şunun bir yan çarı gibi bir şey vardı yine böyle şey Arap ülkesinden. E, yetmiş iki veya yetmiş üç bilmiyorum, öyle bir rating olması lazım. kırk iki bine sattım arkadaşlar. E, şu anda zaten paramız kalmadı. bir milyon doksan iki bin var. E, işte dün oyuncu sata sata bir milyona getirdim.
Yani coins kasmanın şeyi bu. Sır, hani sır demeyeyim, olayı bu yani. Hani, e, mesela şunu satalım yani. Ben bunu hep bin küsür liraya almıştım bunlara. Güzel. Yani ufak kar ama olsun. En azından hızlı. <clears throat> Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, bak bunu her videoda söylüyorum. Bu oyuncuları depolayın arkadaşlar. Hiçbir zarar gelmez. Tanesini bin liradan alırsın. bin jetondan mesela. Hani hemen olacak demiyorum. Hele şu zamanlarda bu oyunculardan kar etmek daha da zorlaştı. Artık yeni e, oyuncular çıkmaya başladı aktarımlar için. Onları da tespit edip size anlatacağım teker teker. E, bunu kadromda iki yüz elli yedi tane oyuncu var. Herhalde iki yüze yakını bu gümüş oyunculardır. E, iki yüzü binle çarptığımız zaman ne yapar? E, iki yüz bin jeton arkadaşlar. iki yüz bin jeton da hiç kimseyi zengin etmez, hiç kimseyi fakir de etmez. O yüzden bence toplayın bu tür oyuncuları. Ee, ve kadromun yorumunu yapayım ben size. Belki almak istediğiniz bir oyuncu olur. Arkadaşlar Ederson'u sakın almayın. Bak altını sakın almayın. Sakın. Ben yani bu kadar etkisiz olan, bu kadar kötü olan bir kaleci görmedim daha. Hele T O T S etkinliğinde gelip şu verilere sahip olup nasıl bu kadar kötü bir kaleci olur? Aklım almıyor gerçekten. Shaw oyundaki sol beklerden iyi bir sol bek. Hani ortalama ama e, iyi, kötü değil yani. Kadronuzda kullanılabilir, kullanılabilir. Ruben Dias. Asıl mevzu zaten bu adam. Ben bu adamı on altı milyon coins'e aldım arkadaşlar. E, size şöyle diyebilirim ki e, bu adam santrafor koysan santrafor da oynar. Orta sahaya koysan orta sahada oynar. Kaleciye koysan kaleci de oynar. Bek koysan bek de oynar. Her şey oynar bu adam. E, inanılmaz güçlü, inanılmaz fizikli ve e, hani bir ilk böyle ilk temas toplarında hiçbir şekilde karşı tarafa top vermeyen bir adam. Ben gerçekten çok sevdim. on altı milyon daha da düşecektir ama ben biraz sabırsızlık yaptım, aldım. Cancelo iyi, hızlı, defansı çok öyle aşırı iyi olmasa da ileri tarafa iyi katkı veriyor. Ndombele zaten çoğu kişi de vardır zaten, şeyle alındı. K K G ile alındı. Griezmann zaten herkeste vardır. Fiyatı da çok uygun. Yüzlük Messi. Ben çok memnunum. Aşırı memnunum hem de. Şöyle verilerini de göstereyim ben size. yüz on beş hız, yüz otuz şut, yüz on iki pas, yüz yirmi çeviklik. E, fakat e, kafa vuruşu arkadaşlar sıfır. Yani şu doksan altı yazıyor ya, sıfır deyin siz ona. E, berbat ötesi bir kafası var. Zaten Messi'den kafa vurmasını beklemiyoruz ama bazen pozisyon gereği oluyor ve kalenin önündeki topu kaçırıyor adam. Öyle diyeyim ben size. O kadar kötü bir kafası var.
Bamford zaten gidecek. Evet arkadaşlar, e, bu Bender'in yerine de doksan sekizlik Moore'u alacağız. Fakat Bender'de ben vazgeçemiyorum. Yani bu kadar iyi bir veriye sahip olup bilmiyoruz, belki e, ilerleyen dönemlerde farklı bir şeyler yaparız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video daha güzel bir video olacak. Bu videoyu e, coins kasma taktiğini merak ettiği için atıyorum arkadaşlar. E, o altını çizdiğim T O T oyuncularını alın arkadaşlar. seksen küsürlük oyuncular böyle yüz elli bin, yüz bin civarlarına alınıyor ve çok güzel kar ede-, kar edebiliyorsunuz. Ve resmen birebir katlıyorsunuz paranızı onlarda. O yüzden e, laflarıma kulak verin. E, kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Son bir şey daha söyleyeceğim. E, geçen kanalın istatistiklerine baktım. Gerçekten çok teşekkür ederim hepinize. Yani hele son bir ayda, iki ayda inanılmaz bir gelişim kat etmişiz, kat etmişiz. Yani çok teşekkür ederim. İzlenmelerimiz çok güzeldi. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani ben de elimden geldiğince e, hani para harcamak ayrı, hani para harcayıp para harcamadan filan e, içerik sunmaya çalışıyorum. E, o yüzden hani desteğinizi istiyorum ve e, videoları izleyen kişilerin yüzde doksan altı nokta beşi kanala abone değilmiş arkadaşlar. Kanala hani abone sayımızı arttırırsak sevinirim. E, like atıyorsunuz, yorum da yapıyorsunuz. Yorumlar çok hareketli oluyor ve benim çok hoşuma giden bir şey bu. Yani, e, elimden geldiğince yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum zaten. Her sabah kalkıyorum, bakıyorum yorum atmış mı biri, bak, yani onlara bakıyorum. E, o da hoşuma gidiyor yani yorum yapmanız. Eğer hani, e, bir şeyle ilgili kafanız takılırsa, abi şu şu nasıl oluyor, şunu şu adam nasıl derseniz ben hiç üşenmem, giderim o adamı alırım, denerim yani çok uç olmadığı sürece, yani doksan dokuzluk Totti Mbappe olmadığı sürece denemeye çalışırım, onlara da bakarım. E, kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.